Kekim için karıştırma kabına 4 tane yumurtayı alıyorum. Üzerine 1 su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Bardaklarım 200 milimlik klasik su bardağı. Güzelce köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Üzerine 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve daha mikserimizi kullanmıyoruz arkadaşlar. Bundan sonrasında el mikserimizi kullanacağız ve 1 su bardağı unumu ilave ediyorum. 2 paket kabartma tozumu ilave ediyorum. Neden 2 paket kullanıyorum? Kekimizin pofur pofur daha güzel kabarması için 2 paket ilave ediyorum ve şöyle bir güzel karıştırıyorum. Un ilavesi kıvamına göre bakıp ona göre yapacağız. Kakao da unumuzu biraz koyulaştırdığı için önce kakao ilave edeceğim. Daha sonrasında un gerekiyorsa ilave edeceğim. 25 gramlık bir paket kakaomu da ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Artı bir yemek kaşığı daha un ilavesi yapıyorum. Tepeleme olacak şekilde ve yeniden karıştırıyorum. Unumuzu kontrollü koyarsak çok daha iyi olur. Evet, hamurumuz hazır. Bakın bu kıvamda olmalı. Bakın şöyle her evde bulunan dikdörtgen bir borcam kullanıyorum. Tabanına yağ ilavesi yaptım ve güzelce her yerine sürüyorum. Hamuru bakın güzelce üzerine içerisine boşaltıyorum. Ve 170 derece fırına kekim pişmeye gönderiyorum. Kekimiz pişerken biz de sosumuzu hazırlayalım. Tencereme 1,5 su bardağı sütümü alıyorum. 1 su bardağı şeker ilave ediyorum. Bardaklarım yine 200 milimlik bardak ölçüsü. Yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yine bir paket kakaomu ilave ediyorum.
Güzelce karıştırıyorum. Sonrasında ocağıma alıp güzelce kaynayıncaya kadar karıştırarak pişiriyorum. Sosumuz da kaynamaya başladı. Hazır. Kekim fırından çıktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi dilimlere ayırıyorum. Sıcak kekimin üzerine sıcak sosumu gezdiriyorum. Her yerine gelecek şekilde dökelim. Ve tatlımı bir 5-10 dakika dinlendiriyorum bu şekilde. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bir dilim çıkardım rahat alabilmek için. Şöyle alıp sizlere de yakından göstermek istiyorum. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.